O kadar kolaysa kendi yapsaydı. Rodos şövalyeleri. Ne oldu iblisler? Korktunuz mu?
Size onu tutup getirin dedim. Bu adamın hali ne böyle? Ha? Bir de ellerini bağlamışsınız.
Barbarossa'yı başka türlü zapt edemezdik efendim. Mecbur kaldık.
Çabuk çözün adamın ellerini. Ne bekliyorsunuz? Barbarossa! Adamlarımın barbarlığı için senden özür dilerim.
Neredeyim lan ben?
Venedik'in biraz dışında bir kilisedeyiz.
Kim vurdu lan bana? Sen kimsin?
Bana gelince adım François. Fransa hükümdarıyım.
Ha, şu meşhur kral. Hani sultanımızdan yardım dilenen. Şu Pavia Savaşı'nda Şarlken esir düşen, ha?
Rica etsem o mevzu bahsi hiç açmasak ha? Mersi. Senin kendi isteğinle buraya gelmeyeceğini bildiğim için seni kaçırarak getirmek zorunda kaldım. Ha bir de Şarlken'in de bilmemesi gerekiyordu.
Neymiş Şarlken'in bilmemesi gereken?
O adi herif donanma komutanı Mandra Dorya'nın aklını başından alarak elimden aldı.
Alakanı çekeceğini biliyordum. Ben de Şarlken'e en iyi cevap olarak Doria'dan kat be kat iyi bir komutanı yanıma alarak verebileceğimi düşündüm. Senden Fransa donanmasının başına geçmeni istiyorum Barbarossa. Sana bu vazife için yılda elli bin ekü ödeyeceğim. Eğer istersen donanma için gemi bile inşa ettirebilirim. Gel beraber Şarlken vampirine sarımsağı gösterelim ha. Ne diyorsun?
Açıkçası beni sükût hayal uğrattınız Haşmetli abi. Yani senin gözünde benim bedelim bu kadarcık mı?
Haklısın. Haklısın. Senin gibi bir komutana çok daha fazlasını teklif etmeliydim. elli bin bir kenara, sana Borges kontluğunu veriyorum Barbarossa. Peki. Tamam. Ayrıca yılda on bin ekü ek gelir elde edebileceğin büyük bir arazi.
Hala.
Hala. O zaman iki itibarlı adam gibi el sıkışalım.
Dünya malı uğruna milletimi satacağımı mı düşündün? Beni Andrea Doria gibi haysiyet yoksunu bir adamla aynı kefeye koyma. Tamam mı kral?
Senden bir saat evvel buradaydı. Karşıma geçip beni Şarlken'e nasıl sattığını anlattı. Eğer çabuk olursan Venedik limanında onu yakalayabilirsin.
Bana bir at getirin.
Adamı duydunuz.
Gemilerimizdeki Fransız bayrakları indirilsin. Yerine İspanyol bayrağı dikilsin Teğmen. Artık resmi olarak François'ın buyruğundan çıkmış durumdayız.
Emredersiniz amiralim.
Sen git mürettebatı hazır et. Ben de bir gırtlağımı ıslatıp geleceğim hadi. Venedik. O kadar güzelsin ki. Keşke Liguria yerine burada doğsaymışım diyorum bazen.
Barbarossa. Barbarossa! Venedik'te seni göreceğimi hiç düşünmezdim. Ama itiraf edeyim, etkili bir giriş oldu. Ha?
Tevekkeli değil, eceli gelen köpek cami duvarına edermiş.
O zaman Tanrı benden yana. Etraf kilise dolu çünkü.
Güzel. O vakit ben de kafanı kopartıp kilise bahçesine gömeceğim.
Görelim bakalım. Rongard.